Boyacı Mehmet Dayı ismiyle bilinen yetmiş üç yaşındaki adam Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesi Gazi Caddesi üzerinde tarihi Nebi Camii önünde yirmi yedi yaşlarında başladığı mesleğini kırk altı yıldır sürdürüyor. Sabah saat yedi otuzda tezgahını kuran Mehmet Dayı, yerli ve yabancı müşterilerinin ayakkabı tamirlerinden boyalarına kadar yapılan bakıma göre fiyatı değişip hizmet veriyor. kırk altı yıldır aynı yerde olduğunu söyleyen Mehmet Dayı, en eskilerden biri olduğunu, o zamanlar genç olduğunu, şimdi yetmişin üstünde yaşı olduğunu belirtti.
kırk altı yıldır şu anda buradayım. En eskilerde ben kalmışım. O zaman yaşımız gençti. Şimdi yetmiş üzerindeyim. Vallahi yaşında, kışta buradayım. Bu işi yapıyorum. Yani bir yere çalışmadım. Herkes geliyor yani. Hani benim müşterileri vardır, yabancıları vardır geliyor. Tamir de ediyorum, bir de boyatıyorum. Saat bazen yedi buçukta buradayım. Akşam da saat e, altıya yakın toplanıyorum gidiyorum. on yedi kişi bu cami civarında on yedi kişi vardır bu boya yapıyor burada.